El Kızı dizimizin ikinci bölümündeki heyecan dolu sahneler geride kaldı. Dizinin yeni bölümünde Seher ve Ezo'nun kardeş olduğu bilgisi hepimizi şaşkına çevirdi. Bu bilgi dizideki dengeleri alt üst edecektir. Bekir bu bilgiyi öğrendiği an Seher'le evlenecektir. Çünkü şirketin başına geçebilmek için başına talih kuşu konmuş olacaktır. Ayrıca Ezo'nun konağı yaktığını gören tek kişi de Bekir'dir. Bu yüzden elindeki kozları çok iyi kullanacaktır. Ezo ise Harun ve annesinin oltasına çoktan gelmiştir. Harun'u şirkette müdür yapması Cavidan'ın hoşuna hiç gitmeyecektir. Ali ise kendini büyük bir savaşın içinde bulacaktır. Hem şirketi hem de Ezo'yu kaybetmemek için kıyasaya mücadele edecektir. Sizce Ali Harun'u alt edebilecek mi? Ezo'nun gözünü açabilecek mi? Tüm soruların cevabı ilerleyen analiz videolarımızda. Videolarımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.